Teyze.
Canım, rahat mısın?
Rahatım. Biraz kalkayım mı şöyle?
Bir yastık daha koyayım mı arkana?
Yok, yok, yok. İyiyim.
Tamam. Gel.
Ah, ah.
Rahat mısın?
Rahatım, rahatım, rahatım.
Ne oldu? Ağrın mı var? Sancı mı girdi? Ben doktoru çağırayım hemen.
Dur, dur, dur. Gitme bir yere. Öyle bir an geldi geçti. İyiyim şimdi.
Fikret oğlum.
Lütfiyem, gerçekten iyiyim. Ağrım olsa ben sana söylemez miyim? Gerçekten iyiyim. Sen beni merak etme. Saatlerdir kendini harap ettin benim için. Sen de ne olur biraz dinlen, olur mu?
Ne demek harap ettin? Ne demek yavrum? Sen benim bir tanemsin. Sen burada böyle yatarken ben gidip keyfimi çatacağım.
Canım benim.
Yavrum.
Fikret.
Züleyha, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. İyi misin? Var mı ağrınsızın?
İşte iyiyim aslında. Biraz ağrım var ama idare ediyorum.
Var değil mi? Ama normalmiş. Doktor dedi yani bir hafta sürermiş.
Aykut mu söyledi?
Aykut, bir de Cengiz Bey.
Cengiz kimdi?
Üniversiteden bir doktor, profesör senin ameliyatına da girdi.
Anladım. Lütfiye,
Canım.
şeyi soracağım. Yoğun bakımdayken şimdi yani gözlerimi bir an açtım, hayal meyal hatırlıyorum da. Bu ne diyecektim? Ha, Züleyha'yı gördüm. Seni gördüm. Bir de yani doğru mu hatırlıyorum? Hakan'ı gördün mü? Bir ya da sarılıyor muydun? Sen onu niye sarılıyordun? Onu anlamadım.
Ne oldu?
Canım. İlaçlardan.
Ne? Fikret yoğun bakımdan çıkmış.
Çıktı.
Sevindim. Durumu nasıl?
İyi, çok daha iyi. Biraz ağrıları var ama iyi olacak inşallah.
İnşallah. Niye bakıyorsun bana öyle?
Konuşmayacak mıyız?
Neyi konuşmayacak mıyız?
Ne bu işlere nasıl girdin? Anlatmayacak mısın?
İstihbarat. Devlete nasıl bağlandın diye.
Evet, her şeyi konuşacaktık.
Evet.
10 sene önce falandı işte. Bu dönemlerde de Lübnan'da işlerim çok yoğundu. Büyük işler yapıyordum. Ülkenin her yerine yatırımlar falan yaptım. Ondan sonra zaten benim de çevrem çok genişti. Yani meşru, gayrimeşru birçok insanı tanıyordum. İş insanı, bürokrasi, mafya. Bunların hepsiyle de çok iyi bağlantım vardı, ahbaplığım vardı yani. Bundan dolayı da beni yanlarına almak istediler.
Güngör Hanımlar mı?
Güngör Hanım'ın personeli diyebiliriz.
Ya sonra?
Lübnan ve civarı o günlerde tabii çok karışıktı. Bu Türkiye üzerine de çok büyük baskılar uygulanıyordu. Yani silah kaçakçıları, ajanlar falan cirit atıyordu zaten. Ben de bunların hepsini kulaktan duyma duyuyordum. Yani memleket vazifesiydi, kabul etmek zorundaydım.
Abdülkadir'le de bu vesileyle mi tanıştın?
Ya Abdülkadir tanıyordum ama böyle bir samimiyetimiz yoktu. O da ufak tefek işler yapıyordu zaten. Ama gözü kara biriydi. Yani bilmediğim bir işe giriyordum Züleyha. Onu yanıma almak zorundaydım. Ondan sonra samimi olduk. Hisse verdim, yanıma aldım, ortağım yaptım.
Dost oldunuz yani.
Yani evet, dosttan da öte. Can dostu olduk. Birbirimizin hayatını çok kurtardık. Abdülkadir de, Vahap da benim için hayatını defalarca tehlikeye attılar. Tabii sen şimdi diyeceksin bana neden dostluğunu, arkadaşlığını hala devam ettiriyorsun diye. Ama dediğim gibi bizim öyle kolay kopacak bir dostluğumuz yok. Zamanı gelince emin ol, sana söz veriyorum. Halledeceğim bu meseleyi.